Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kaş boşluklarını dolduran ve hiç kaş gelmeyen yerden kaş çıkmasını sağlayacak birbirinden güzel, etkili, çok eski yıllara dayanan tariflerden sizlere bahsetmek istedim. Bu videoda bulunan bu tariflerden mutlaka birisi sizin içindir. Bu tarifi benim rahmetlik babaannem bize öğretmişti ve biz gerçekten çok etkisini gördük. Öncelikle birinci tarif. Birinci tarifte burada sarımsak kullanacağız arkadaşlar. Bu tarifi aynı zamanda saçlarınız için de kullanabilirsiniz. Saç dökülmesini durdurur ve yeni saç oluşumunu destekler. Hiç saç gelmeyen yerden bile saç çıkartan etkili yöntemlerden biridir. Ama nasıl hazırlanıyor ve nasıl kullanılıyor? Önemli olan burası. Şimdi öncelikle bir diş sarımsak, hemen bunun kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorum. Sarımsak kullandığımız için aynı zamanda kaş ve saçlarınızda ya da sakal ya da bıyıklarda erkekler için bu bölgelerde beyaz olan saçları doğal rengine döndürme özelliği de bulunuyor. Soğanın içerisindeki bileşenlerden dolayı. Şimdi ikinci malzeme, burada özellikle çam balı kullandım arkadaşlar ki özellikle çam balı olması gerekiyor. Babaannem o şekilde tembihliyordu bize. Diğer ballar olur mu diye sormayın. Lütfen sadece çam balıyla hazırlanıyor. 1 tatlı kaşığı çam balı ve 2 tatlı kaşığı tatlı badem yağı, acı badem yağı da olabilir. Tüm malzemeler homojen bir kıvam alana kadar iyice karıştırıyoruz ve üzerine şöyle kapağını kapatıp bunu tam bir gece 24 saat bir kenarda bekletmemiz gerekiyor. Hazırladığım bu ölçü sadece kaş içindir arkadaşlar. Sizler saç ya da beylerde bıyık ya da sakal için kullanacaksa ölçüyü birkaç katı artırıp o şekilde hazırlayabilir. Birkaç katı artırır, daha fazla ölçüde de yapabilir. Çünkü kalan malzeme 7 güne kadar buzdolabında muhafaza edilebiliyor. 7 günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Kaşlar için uygulanışı nasıl olacak? İlk önce bu hazırladığımız karışımı 24 saat beklettik. Ardından bunu bir sık tülbent yardımıyla ya da sık bir süzgeç yardımıyla iyice, iyice süzeceğiz. Saçlar için de uygulanışı, kaşlar için de uygulanışı birebir aynıdır. Ben kaşlar üzerinden gidip o şekilde size bu tarifi anlatacağım arkadaşlar. Saçlarınıza da aynı yöntemi uygulamanızı öneriyorum. Gerçekten çok etkili ve pozitif sonuçlar elde ediliyor. Niye bu kadar güçlü bu etkiler? Çünkü sarımsağın içeriğinde bulunan vitamin ve mineraller saç ve kaş bakımı için çok etkilidir. Saçın ihtiyaç duyduğu, kaşın ihtiyaç duyduğu bütün vitamin mineralleri verir ve buradaki kıl köklerini uyararak yeni saç oluşumunu destekler. Uygulama nasıl? İlk önce Saç olacaksa saçlarınızı sık bir tarakla 1-2 dakika boyunca bütün saçlarınızı taramanız gerekiyor. Kaşlarınızı uygulayacaksınız. Kaş fırçası ya da kaş fırçanız yoksa bir kullanılmadık diş fırçasıyla da kaşlarınızı güzelce bir taramanız gerekiyor ki burada kan akışı harekete geçerse hazırlamış olduğumuz bu karışım kıl köklerine çok daha iyi etki ediyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde tarama işlemini yaptık. Ardından hemen kaşlarıma bu şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Bakın bu şekilde alttan yukarı doğru kaşlarıma güzelce sürüyorum. En az 2 saat bekletiliyor. Gözlerine kaçırma tereddütü yaşayan kişiler hemen 2 saat sonra güzelce temizleyip yıkasınlar. Ama ben dikkatli sürdüm gözlerime kaçmaz diyorsanız geceden sabaha kadar bekletirseniz çok daha güzel sonuç elde edilir ve 7 gün üst üste kaş için kullanılıyor. Saçlara da haftada 3 kere uygulayabilirsiniz. Erkekler de bıyık ve sakal için de 7 gün üst üste uygulayabilirler. Kalan karışım dediğim gibi 7 gün saklanıyor. Birinci tarif bu şekildeydi ve hemen geçiyorum ikinci tarife. Bu tarif hem çok pratik hem de şu an tam da mevsimi arkadaşlar. Burada kullandığım malzeme benim kayısı. Tabii ki kayısının içeriğindeki çekirdeği, ama bunu nasıl kullanacağız? Kayısı çekirdeği sizi sevindirecek bir yöntem arkadaşlar. Hem pratikliğiyle hem etkileriyle kaşlarınızdaki boşlukları doldurur. Aynı zamanda hiç kaş gelmeyen yerden kaş çıkmasını da sağlar. Kayısının içeriğinde bulunan A ve E vitaminleri sayesinde zorlu olan bu dökülmeler bile, hatta küsen kaş deriz biz, küsen kaşları bile canlandıracak bir etkidedir arkadaşlar. Bunu uyguladığınızda gerçekten kaşlar için çok etkili olacaktır. Kayısının çekirdeklerini ayıkladım, çıkarttım ve şimdi ayıklıyorum. Bize içindeki o bademleri gerekli. O bademleri biz nasıl kullanacağız? Çok pratik. Videonun başında da gördünüz. Peki bunu düzenli olarak nasıl uygulayacağız? Bu da tıpkı ilk videodaki gibi. Kaşlarınızı uygulamadan önce kaşlarınızı güzelce taramanız gerekiyor. Kaşlarınızı alttan yukarı doğru güzelce tarıyorsunuz. 1-2 dakika boyunca buradaki kan akışını harekete geçiriyoruz ve buradaki kıl kökleri de açılmış oluyor ve daha sonrasında bunu kaşlarınıza uygulayabiliriz. Şöyle bir şeker maşası yardımıyla kayısının içeriğinde çıkan o bademi, çekirdeği bu şekilde bir mum yardımıyla yakıyorum.
Elimde sallıyorum şöyle maşayı iki tarafa ya da üflüyorum. Soğuduktan sonra bakın hem kaşlarınıza doğal bir renk verecektir hem de bunun içindeki vitamin ve mineraller kaşlarınızın daha gür olmasını sağlayacaktır. Bu yöntem benim gerçekten çok hoşuma gidiyor ama sürekli aynı yöntemler kullanılmadığı için arada farklılık olması gerekiyor arkadaşlar. Yani sürekli aynı şeyi kullanmayın. Yani bir hafta bunu kullandınız, bir iki gün ara verin, kaşlarınızı, cildinizi dinlendirin. Ardından diğer tarifleri de sırasıyla uygulayabilirsiniz. Zaten bakımlı olmak hem çok güzel hem de bunun etkileri kaşlara oldukça da güzel bir fayda sağlıyor. Daha sağlıklı bir şekilde kaş yapısına sahip oluyorsunuz. Bu tarifi de yine 7 gün boyunca düzenli olarak kaşlarınıza uygulayın. Dilerseniz gündüz uygulayın. Dışarı çıkıp düzgün bir şekilde sürdüğünüzde kaşlarınız doğal boyasıyla olabilir. Ya da benim kaşlarım açık renk ama ben tekrar bu yöntemi beğendim, pratik geldi diyorsanız gece sürün, sabaha kadar beklesin. Kaşlarınızı yıkadığınız zaman da o boya oradan gidecektir zaten. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Kayısı çekirdeklerini ne yapıyoruz? Atmıyoruz, bir kenarda biriktiriyoruz. Kaşlarımıza ihtiyaç halinde bu şekilde uygulayabiliriz. Diğer taraftan burada kullandığım malzeme bakın gerçekten o kadar etkili ki karanfil taneleri. Karanfilleri bu şekilde yine aynı bademdeki olduğu gibi uçlarını yakıyoruz ve kaşlarımıza tıpkı badem yönteminde olduğu gibi uyguluyoruz. Ve bu da yine 7 gün devam ediliyor ve yine uygulama öncesi kaşları tarıyoruz. Diğer çok pratik bir yöntem, tek malzeme Hint yağı. Hint yağını bu şekilde alın ve kaşlarınızı, kaş fırçanızı Hint yağına batırıp bu şekilde tarayın. 7 gün boyunca düzenli olarak tek malzemeyle geceden sabaha cildinizde bekletin. Dediğim gibi gözlerine kaçırma tereddütü yaşayan kişiler 2 saat kadar bekletip ardından yıkayabilir. Ya da bu bir tatlı kaşığı badem yağının içerisine aynı ölçüde bir tatlı kaşığı da aloe vera jeli ekleyin. İki malzemeyi güzelce karıştırın. İşte sizlere vazgeçemeyeceğiniz muhteşem bir kaş bakım kremi. Kaşlarınızdaki boşlukları doldurur ve burada kuruluk ve kepek gibi sorun da varsa bunları da giderir ve nemlendirir arkadaşlar. Kaşlarınız çok da güzel uzar ve boşlukları da dolar. Bu şekilde bu da yine uygulama öncesi kaşlarınızı güzelce bir tarayın. Bu tarif de saçlara da uygulanıyor arkadaşlar. Güzelce saçlarınızı tarayın, kaşlarınızı tarayın ya da beyler bıyık ya da sakala uygulayacaksa güzelce taradıktan sonra Bu şekilde cildinize, yani kaşlarınıza ya da saçlarınıza ya da beyler bıyık ya da sakallarınıza uygulayabilirsiniz. Bunu da yine cildinizde en az 2 saat, kaşlarına kaçırma tereddütü olanlar 2 saat sonra yıkayabilir ya da geceden sabaha cildinizde bekletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen tarifi tüm arkadaşlarınızla paylaşın ki bu tarz güzel ve değişik, eski olan, belki yüzyıllara dayanan tariflerden arkadaşlarınız da yararlansınlar. Bunlar etkili ve denenmiş yöntemlerdir. Umuyorum bir tanesi sizler içindir arkadaşlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün, 10-15 dakika bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın. Abone olmayı, tarif paylaş ve lütfen tarifimi tüm arkadaşlarınızla paylaşın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Sizlerin de herhangi bir isteği varsa alta yorumlar bölümüne yazarsanız hepinize kısa sürede dönüş yapıyor olacağım canım arkadaşlarım. Bye.